Hazreti Ayşe anlatıyor. Aklım erdi ereli annem ve babam Müslümandı. Her gün gündüzün iki tarafı olan sabah ve akşam vaktinde Resulullah bize gelirdi. Müslümanlar birçok cefaya maruz kalınca Hazreti Ebubekir Habeşistan topraklarına hicret için yola çıktı. Berkul Gımad denen yere varınca İbn-i Dügünne ile karşılaştı. Kâre denen meşhur kabilenin reisiydi. "Nereye gidiyorsun ey Ebubekir?" diye sordu. Hazreti Ebubekir, "Kavmim beni memleketimden çıkmaya zorladı. Bir yere seyahat edip Rabbime rahatça ibadet etmek istiyorum" dedi. İbn-i Dügünne, "Ey Ebubekir, senin gibi biri memleketinden ne çıkar ne de çıkarılır. Sen yoksulları gözeten, akrabalık bağını sıkı tutan, zayıf ve aciz olanlara bakan, misafirleri ağırlayan, afetlere uğrayanlara yardım eden birisin. Ben seni himaye ederim. Dön ve memleketinde Rabbine ibadet et" dedi. Hazreti Ebubekir de döndü. İbn-i Dügünne de ona refakat etti. İbn-i Dügünne akşam vakti Kureyş'in ileri gelenlerini gezdi ve onlara Ebubekir gibileri memleketinden çıkmaz ve çıkarılmaz. Siz yoksulları gözeten, akraba bağlarını sıkı tutan, zayıf ve acizleri bakan, misafirleri ağırlayan, mağdurlara yardım eden kişiyi sürgüne mi yolluyorsunuz? Dedi. Kureyşliler İbn-i Dügünne'nin himayesine bir şey diyemediler. Kureyş işrafı İbn-i Dügünne'ye, Ebu Bekir'e söyle, evinde Rabbine ibadet etsin, evinde namaz kılsın, dilediğini okusun, ibadetiyle bize eziyet etmesin ve sesli yapmasın. Kadınlarımız ve çocuklarımız fitneye uğrayacağından endişe ediyoruz, dediler. İbn-i Dügünne de bunları Hazreti Ebubekir'e söyledi. Hazreti Ebubekir bir müddet bu şartlara uydu. Evinde ibadet ediyor, namazını aşikar okumuyor, evinin haricinde Kur'an okumuyordu. Sonra evinin önünde namazgah yapma kararı verdi ve evin avlusunda bir namazgah inşa etti. Artık namazgahında namaz kılıyor, orada Kur'an okuyordu. Müşriklerin hanımları ve çocukları onu dinlemek için kendisine yakın bir yere geliyor, Kur'an'ı dinlemek onların hoşuna gidiyor ve onu izliyorlardı. Hz. Ebubekir duygusal biri olduğu için Kur'an okurken gözyaşlarına hakim olamazdı. Çocuk ve kadınların Hz. Ebubekir'i dinlemeleri Kureyş eşrafını tedirgin etti. İbn-i Dügünne'ye bir elçi gönderdiler. İbn-i Dügünne yanlarına gidince ona şöyle dediler.
Biz Ebubekir'i himaye etmeni evin içinde ibadet etme şartıyla kabul ettik. Bu şartı ihlal ederek evin avlusuna bir mescid inşa etti. Namazı ve Kur'an okumayı da içinden değil aşikar yapmaya başladı. Biz çocuk ve hanımlarımızın fitneye kapılmalarından endişe ediyoruz. Ebubekir'i bu işten alıkoy. Eğer sırf evin içinde ibadet etmek istiyorsa yapsın. İlla da bunu aşikar yapmak istiyorsa ona himayenden çıkmasını söyle. Bizler senin ahdini bozmak istemiyoruz. Hazreti Ebubekir'in aşikar ibadet etmesine asla müsaade etmeyiz. İbn-i Dügünne Hazreti Ebubekir'e geldi ve şöyle dedi. Seninle ne üzere sözleştiğimizi biliyorsun. Ya bu anlaşmamız üzerinde kalırsın ya da benim himayemden çıkarsın. Ben Araplar içinde bir adam hakkında yapmış olduğum anlaşmanın ihlal edildiğini duymak istemem. Hazreti Ebubekir de şöyle cevap verdi. Senin himayeni sana veriyorum. Ben Allah'ın himayesine razı olurum dedi. Daha sonra İbn-i Dügünne ayağa kalktı ve şöyle dedi. Ey Kureyş topluluğu! Ebu Kuhafe'nin oğlu benim himayemi bana geri verdi. Yani himayemden çıktı. Sizi arkadaşınızla baş başa bırakıyorum. İstediğinizi yapabilirsiniz dedi. Hz. Ebubekir İbn-i Dügünne'nin himayesinden çıkınca Kureyş sapıklarından birine rastladı. Hz. Ebubekir Kabe'ye doğru giderken bu sapık ve ahmak kişi onun başına toprak serpti. Hz. Ebubekir yolda Velid bin Muğire veya As bin Vail'e rastladı. Ona dedi ki, bu ahmağın ne yaptığını görüyor musun? O da bunu sen kendin yaptın dedi. Hz. Ebubekir de bu cevabı alınca şöyle dedi. Ya Rabbim, sen ne kadar halim ve merhametlisin. Ya Rabbi, sen ne kadar halim ve merhametlisin. Ya Rabbim, sen ne kadar halim ve merhametlisin.